Eğer hayatında yürümeyen şeyler varsa bir nefes al ve önce kendinle başla. Bu senin hikayen. Unutma, çöplüğe de çevirebilirsin, gül bahçesine de. Eski olumsuz düşünce, duygu ve davranışlarını artık onların yerini alacak olumlu düşünce ve davranışlara bırak. Önce yorulmuş zihnini sakinlik ve huzurla doldurmadan ona yeni ve olumlu şeyler ekleyemezsin. Önce kirlenmiş, yorulmuş zihnini temizle. Kime güveneceğini iki kere düşün. Bazen kendinde düzeltmen gereken davranışları aynalamak için de sana o davranışların aynısını yapan insanlar denk gelir. Sen kendine değer vermedikçe karşına hep sana değer vermeyen insanlar gelecektir. Önce kendinle barış, kendine değer vermeyi öğren. Birilerinden darbe aldığında, üzülüp kahrolduğunda acaba buna sen mi müsaade ettin de oldu? Çizgini ne kadar çiğnemelerine izin verdin? Sen dik durabildin mi? Birilerini yargıladığında ya da birilerinin yaşadığına kötü bir söz söylediğinde bir gün gelir aynı olayları senin de yaşadığına tanık olursun. Ne zaman duygusal bir beklenti içine girmezsin, işte o zaman istediğin şeyler kendiliğinden sana gelmeye başlar. Mutluluğunu bir olaya, bir insana fazla odaklama. Bu tarz mutluluklar geçicidir. Oysa senin aradığın geçici mutluluklar değil. Olması gereken şu: senin kendi varlığınla, kendinle mutlu olman. Mutluluk bu. İşte bu kadar basit. Birilerinin çıkıp senin eksik parçalarını tamamlamasını bekleme. Senin kendinin bile tamamlayamadığın eksik parçalarını kim, nasıl tamamlasın? Önce sen yarım olma. Kendi içinde tam ol. Şunu sor önce kendine. Benim hayata, mutluluğa, başarıya, sağlığa, paraya, aşka yüklediğim anlam ne? Bir ilişkiden, kariyerimden, kısaca hayatımdaki her şeyden ne bekliyorum? Sen başına gelen bazı şeyleri niye tekrar tekrar yaşıyorsun? Bir sor bakalım kendine. Kendi kibirinden mi? Egondan mı? Bilinçaltına kazıdığın korkularından mı? Takılıp kaldığın ama zamanla işe yaramadığını gördüğün sabit fikir ve kalıplarından mı? Geçmişi bırakamamandan mı yoksa?
Geçmişte yaşadıklarının etkisini taşıdığın sürece anda gelecek güzellikleri de yok ettiğini, her şeyin aslında bu anda olduğunu kabullenememenden mi? Etrafı suçlarken kendi içine dönmeyi unutma ve önce içindeki seni özleyen o çocuğa, o çocukluğuna git. Belki de seni çok özlemiştir ve yıllardır kendini yeniden bulmanı sabırla beklemiştir o çocuk. Önce o çocuğa sarıl ve bugüne kadar bedenine, ruhuna verdiğin zararlar için özür dile o çocuktan. Etraf kadar kendini de suçlamayı bırak. Sadece önce kendini affetmeyi bil. Kendini affet ve sonra da tekrar sıkıca sarıl hala içinde yaşayan o küçük çocuğa. Ve söz ver ona. O içindeki unuttuğun çocuğa. Artık hayatımı toparlayacağım. Kendi içime dönüp önce kendimi bulacağım. Tam ve bir bütün olmayı öğreneceğim kendimle. İşte aslında o çocuk hala sensin. O söz verdiğinde kendin.